Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, usulü fıkıhta mirata devam ediyoruz. Konumuz neydi? Yani birinci taksimdi. Birinci taksim dediğim, yani bir lafzın manaya vaz edilmesi itibariyle çeşitleri. Dört çeşitti ve biz birinci çeşit olan hası okuduk. Hasın tarifini de şöyle dedik. Bir lafzın tek başına, anlatabildim mi? Bir tek mana için vaz edilmiş olması. Üç kısımdı. Bu da çok önemli. Bir fer ayni, yani mesela diyelim ki Ertuğrul demek sadece sana işaret ediyor. Veyahut da başka misaller verilebilir. Bir de nev, nev'i olan vardı, öyle değil mi? Hı hı. Mesela recül sadece erkeklere denir insanlar arasında. Bir de cins olan vardı. İnsan dediniz mi? Ama bu mantıktaki cins neviye göre değil diye düşündü. Şimdi biz önemli olarak şunu da okuduk. Yani arızi sebepler olmadığı takdirde. Örnek olarak neyi verdik? فَنْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ. Yani fenkihu kelimesi evlenin. Yani illa bu acaba iki, üç, dört hanımla evlenmek şart mı değil mi? Hayır. Çünkü nüzul sebepleri ve Peygamberimizin izahları, ayetin devamı, bu, ha, hadisler bunun şey olduğunu, yani istihbabi, yani tavsiye olduğunu, yani yoksa emir şey kesin hüküm ifade etmediğini.
Hadisler.
Ama has dediğimiz şey kesin hüküm ifade eder. Öyle değil mi? Yani bir misal daha verelim. Mesela فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ. Yani kim e, bu yemin kefareti biliyorsunuz. Yemininizi bozdunuz. Önce ne yapmanız lazım? Bir köle azat etmeniz lazım. Ama köleniz yok. O zaman üç gün oruç tutmanız lazım. Buradaki üç biliyorsunuz sayı isimleri de has grubundandı. Yani ne iki buçuk olur ne üç buçuk olur. Üç gün tutacaksınız. Yani üç üçtür. Veya başka bir misal hadisten. Fi kulli erba'ine şaten şaten şatün. Yani her kırk koyunda bir koyun vereceksiniz. Yani burada bir koyun bir koyundur. Yani yani bu çünkü aynı olan bir hastır. Farz olan odur yani. Zekat. kırk koyunun varsa bir koyun zekat vereceksin. Hadise artık kesin. Yani burada şüpheniz yok. Şimdi mübarek zat, ben önce Kur'an-ı Kerim'den bir yeri açayım. Ondan sonra konuşalım. Yani bu önemli. Yoksa e, yani eksik konuşuruz. Anlatabildim mi? Eksik konuşuruz. Eksik konuşmayalım. Şimdi güzel kardeşim, Birkaç konuyu iyi bilmemiz lazım. Şimdi bunlardan birisi İslam hukukuna göre evlenmenin sona ermesinin e, yolları farklı. Birisi talak, yani boşama yetkisini kullanma.
Evet.
Bunun şartlarına girmiyorum. Birisi fesh, yani fesh. Yani ne demek fesh? Yani diyelim ki yani siz mahreminiz olan bir hanımla evlenmişsiniz. Bu nikah, bu nikah feshedilmeli yani.
Hmm.
Bu boşama değil bu. Bunun e, neticeleriyle talakın neticelerini tartışmak mümkün değil. Yani bunu ben ayrıntıya girmiyorum. Yoksa e, yani yarım saat anlatmam lazım. Elhamdülillah şeyde çok güzel izah ettik bunu. Hem bizim hukuk tarihi kitabında hem de şeyde Islamic Private Law'da. Ben ona girmiyorum. Şimdi bir de hul'u var. Hul'u. Hul'u. Şimdi hul'u ne demek? Meselenin aslı şu. Yani burayı okuyacağız çünkü başka türlü anlayamazsınız yani. Şimdi Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. Et-talaku
Hangi ayet hocam? Şey sure.
Sure-i Bakara'dan iki yüz yirmi dokuzuncu ayet. Yanlış okumadıysam. Tabii iki yüz otuz ve iki yüz yirmi dokuz. Yani buyuruyor ki yani iki defa talak hakkınız var diyor. Ama devamı şöyle. İyi dinleyin.
Hı hı.
Yani yoksa burayı anlamamız mümkün değil. Fe imsakun bi ma'rufin. Yani artık iki talak hakkını kullandıktan sonra, çünkü üç talak hakkımız var. İkisini kullandıktan sonra ya şeriata ve akla uygun bir şekilde o hanımınızla devam edeceksiniz. İmsak dediği yanınızda tutacaksınız, boşamayacaksınız. Ev tesrihun bi ihsan veya güzel bir şekilde iyilikle salıvereceksiniz. Yani artık hanımınız olmayacak üçüncüde.
Evet.
Ha, işte burası enteresan. Ve şunu açıklıyor. وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ اَنْ تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا. Peki ayrıldık tamamen. Ona mehir olarak verdiğiniz şeylerden hiçbirini geri alamazsınız. Hediye verdikleriniz de öyle. Hediyeler sadece. Ama mehir olarak verdiklerinizi de geri alamazsınız. Üç defa boşadınız, artık bir şey alamazsınız. Ama mehri almanızın bir yolu var. Nedir o bir yolu? Yani o da hul'u. Karşılıklı rıza ile boşanma.
Hmm.
Yani, yani bey de fedakarlık edecek, hanım da fedakarlık edecek. İlla en yekhafe en la yukima hududallah. Allah'ın kanunlarını yerine getirmekten koca karı korkarsa o zaman karşılıklı fedakarlıkta bulunup boşanabilirler.
Normalde mehrini asla geri alamaz koca. Bir kısım verdiği hediyeleri, elbiselerini vesaire belli şeyler var. Fıkıhta açıklanıyor. Ha, fe in khiftum alla yukima hududallah. Allah'ın e, kanunlarını yerine getirememekten korkarsanız fela cunaha aleyhima. Karı kocaya bir zararı yok. Ne yok? İşte bu hul'u anlatıyor burada. Fi meftedet bihi. Kadının fedakarlık yapmasında hiçbir zararı yok. Neyden fedakarlık yapar? Mehrimden de vazgeçiyorum der.
Hmm.
Nafaka da istemiyorum diyebilir. İşte bu hul'üdür.
Ama nafaka derken hocam öyle bir şey var mı?
Yani tabi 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 tabi.
Var yani.
Yani böylece kadın der ki bana hiçbir şey verme. Yeter ki karşılıklı rıza. Anlaşamıyoruz. Boşanalım.
Evet.
Bunları kadının yaptığı fedakarlıklar karşısında boşanabilirler. Boşanabilirler diyorum. Bak kelimelerime dikkat et. Tartışma burada.
Hı hı.
Acaba hulü fesih mi? <laughs> Anlatabildim mi?
Evet.
Yoksa talak mı?
Hı.
Talaksa, fesihse o zaman üçüncü bir boşama hakkı var demektir. Hul yaptıktan sonra karı koca hayatı yaşanabilir. Netice çok önemli bu tartışma.
Evet.
<laughs> Ama hul şeyse <laughs> nedir? Talaksa o zaman üçüncü hakkı kullanmış olur, artık işi biter.
Tabii.
Benim şimdi açıklamalarım,
Kapıyı açayım.
ha tabii aç o zaman.
Kusura bakma.
Ben açtım kapıyı.
Açık mı kapı?
Tabii açık.
Ön kapı.
Ha tabii tabii tabii. Açtım. Sırf bu sebepten.
Sonra gelmez.
Ha anladım. Söyle açık kapı de. İnme. Anahtarı ver mutfak için. Hı. Hakkınızı helal edin. Bu üniversitede tabii bizlerden başka kimse yok. Bugün de çok kıymetli misafirlerimiz var. Türkiye'den Abdülkadir Erbalcı, bizim mütevelli heyet başkanımız. Rahmetli Nevzat Yalçıntaş'tan sonra. Dolayısıyla bizim mutfaktaki görevlimiz geldi ki biraz sonra kahvaltı yapacağız. Merak edenler gelebilir. Onu da söyleyeyim yani. Tabii uçak parası verirseniz.
Misafirlerimiz de.
İndi mi?
Onlar bekliyorlarmış burada.
E mübarek girsinler içeri.
Evet, şimdi geliyorlar.
Allah hayır versin.
Buyurun.
Çok güzel şeyler okuyoruz ya.
Hocam iki kişi oldu.
E mübarek adam söyledik.
Hayır biliyorum da baktık on dakika geç oldu. Acaba dedik şimdi.
Ceza vermiyoruz ya. Şimdi seni ilan ettim. Bütün Türkiye biliyor ki sen buradasın.
Allahu Ekber.
Allah sana hayır versin.
Amin.
Önemli bir konuyu anlatıyoruz, dinle. Şimdi demek ki bizim mezhebe göre iki talak hakkını kullandınız.
Evet.
Ama ondan sonra hakkınız ya makul ve şeriata akla uygun bir şekilde hanımınızı beraber yaşayacaksınız. İlla ben kopmak istiyorum derseniz tesrih diyoruz biz ona. İyilik içinde onu bırakacaksınız. Yani Allah illa da beraber yaşamayı farz kılmamış. Evet, sevmiyor talakı. Burada tartışma şu. Burada tartışma şu. Yani normalde e, verdiğiniz mehri geri isteyemiyorsunuz hanımdan. İşte bir kısım talakta yani.
Talakta.
Geri isteyemiyorsunuz boşarsanız. Ayrıca bir kısım hediyelerinizi geri isteyemiyorsunuz. Elbisesini, işte bir kısım eşyalarını geri isteyemiyorsunuz. Hatta nafaka veriyorsunuz belli şartlarda. Günümüz hukukundaki nafakadan farklı bu. Yani ona girmiyorum ben çünkü çok uzun gider. Bu ayeti anlamazsak dersimizi anlayamayız. Şimdi burada Kur'an-ı Kerim bir istisna getiriyor. Ama diyor tamam hanım bütün mehrini alacak, bilmem nesini alacak. Fakat talak da gerçekleşmiyor ve araları bozuk. Biz ona şiddetli geçimsizlik diyoruz. Cenab-ı Hak buna başka bir yol bulmuş. İşte biz ona muhalaa diyoruz. Hul'u. Yani karşılıklı rıza ile boşanma. Ama bunun için eşlerin fedakarlık yapması lazım. Bu eşlerden en önemlisi hanımefendi. Hanımefendinin yapacağı fedakarlık nafaka hakkından vazgeçebilir. Yani süreli de olsa. İkincisi mehrimi almıyorum der. Yeter ki bu evlilik yürümüyor çünkü şiddetli geçimsizlik. İşte biz buna hul'u diyoruz. Tartışma burada Şafiilerle Hanefiler arasında. Hmm. Acaba bu hul'u anlatabildim mi? Şey mi? Talak mı? Yoksa fesih mi? Fesih olursa üçüncü talak hakkı kalmış oluyor. Yani dolayısıyla hul'u olayından sonra karı koca hayatı yaşamaya devam edebilirler.
Hmm. Üçüncü talak olmuyor o zaman.
Ama olmuyor. Ama hul'u talak kabul edilirse o zaman üçüncü talak kabul edilmiş oluyor. Hmm. İş bitmiş oluyor. <laughs> Hanefiler diyor ki hul'u talaktır diyor.
Hmm.
Yani karşılıklı rıza ile boşanma talaktır diyor. Osmanlı'da böyle tatbik edilmiş. Ama Şafiiler fesihtir diyor. Ama bizimkilerin delili şu, bu ayeti bitireceğim. Yoksa bu ayet şöyle bir özelliği var. Yani yarın öbürsüyün okuyacağımız dersler hep bu ayetten misal. Onun için girdim bu ayete. Şimdi devam ediyoruz. Ne dedi? فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا ف۪ي مَفْتَدَتْ بِهِ. Yani kadının yaptığı fedakarlıktan dolayı karşılıklı rızayla boşanmalarında ikisine de bir problem yok. Günah yok.
Çünkü tilke hududullah felâ ta'teduha. Bütün bu anlattıklarımız Allah'ın çizdiği sınırlar, şer'i hükümler. Aman bunları tecavüz etmeyin. وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Kim Allah'ın çizdiği sınırları tecavüz ederse onlar zalimdirler. Hem kendilerine zulmetmiş olurlar hem de başkalarına. Şimdi asıl tartışma bu. Geldik ikinci ayete. Mecburen bunu anlatacağız. Yani bugün az okumak pahasına da olsa bunu anlatacağız. Şimdi Kur'an-ı Kerim diyor ki فَاِنْ طَلَّقَهَا. Şimdi eğer üçüncü defa boşadıysa bir erkek, Hanefilere göre hul talak sayılınca kaça çıktı?
Üç.
Ha. O zaman artık o hanım ona geri dönemiyor. Ancak Cumhuriyet döneminde tamamen suistimal edilen, halbuki manası çok güzel olan hülle dediğimiz, yani Türk, yani maalesef romanlar bile yazılmış, filmler çevrilmiş İslam'ı kötülemek için. Anlatabildim mi? Ben bunu ta, hukuk talebelerime anlattım. Şimdi gülün bakalım. Günümüz hukukuna mı güleceksiniz yoksa İslam hukukuna mı güleceksiniz diye. Olayın temeli şu, onu anlatmadan bu ayete mana veremem. Şimdi bir insan iki defa boşama hakkına sahip. Üçüncüde dikkatli olması lazım, okuduk. Üçüncüyü boşadı. Artık o hanımına, hanım da kendisi istese de geri dönemez. Dönebilmesi için İslam hukuku çok ağır şartlar koşuyor. Uyduruk bir nikah değil diyor. Normal yollarla o hanım başka birini sevecek veya başka bir erkek onu isteyecek. Onunla da evlenecek. Yaşar onunla ölürse Allah muvaffak eylesin. Ama şayet o bey ya şehit düşer veya anlaşamazlar, hemen boşanır. Bir sene sonra, iki sene sonra, altı ay sonra. Ama kesinlikle evlilik vuku bulduktan sonra. Burası çok önemli. Ha, yoksa evlilik vuku bulmadan mümkün değil. Yani sırf nikahlamakla olmaz. O zaman, o zaman bak bu çok önemli bir nokta arkadaşlar. O zaman yeniden eski beyi derse ki yahu sen yine boşandın, yine biz anlaşalım, çoluk çocuğumuz var, evlenebilirler. İşte biz buna tahlil diyoruz. Yani üç defa boşanan hanımın tekrar eski beyine helal olması meselesi. Ama bunun için şartlara bak. Bir, bir defa boşandı. Biliyorsunuz iddet süresini beklemek lazım. Günümüz hukukunda bekleme süresi mecburi değil. Yani beklemezsen Sözleşme feshedilmiyor. <laughs>
Hocam bizde üç temizlik dönemi var.
Tabii üç hayız hali. Yani bizde bekleme mecburiyeti var. Şimdi dolayısıyla sen üç hayız halini üç ayda. Bir defa kadın üç ay beklemesi lazım. İki. İki ay mı sürer? On gün mü sürer? Anlatabildim mi? Altı ay mı sürer? Beş yıl mı sürer? Bir erkekle tanışması lazım. Anlatabildim mi? Ve evlilik yapılması lazım. Meşru dairede. Karı koca hayatı yaşanması lazım. Hatta Peygamberimiz o kadar açık konuşmuş ki, anlatabildim mi? Demiş ki balcağızını tatması lazım. Bu tabiri kullanmış Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu okuyacağız. Min üseyletiha diyor. Şimdi bu kadar açık. Farz edelim öteki beyefendi de altı ay sonra, altı yıl sonra boşadı. Onun da yine üç ay iddet beklemesi lazım. Kadın yeni bir evlilik için. Dolayısıyla farz edelim yani evlilik de bir ay sürdü, öteki de bir ay sürdü. Yani altı ay, yedi ay, sekiz aydan aşağı
Geri dönüş yok.
mümkün değil. E peki hocam, aldatmak için koca ayarlamak, kadını ile evlendirmek, böyle bir şey yok güzelim. Ama sen söyleme sahip İstanbul'da işte yüzde otuz üçü erkeklerin hanımlarını aldatıyormuş belli semtlerde. Semtlerin ismini vermeyeyim. Hukuka tecavüz olur. Yüzde otuz üçü. E şimdi mesela bak işte magazin haberlerine, Hürriyet gazetesine veya Vatan gazetesine bak. Şimdi bugün A ile beraber. <laughs> Anlatabildim mi? Vardın, şimdi Türk Medeni Kanunu'nu ve Avrupa Kanunu'nu hesaba katıyoruz. Bir hanımla evlendin. Fakat yıldırım nikahla evlendin. Beğenemediniz, bir ay sonra ayrıldınız. Yüz tane misal veririm ben. İsim vermek istemiyorum. Bir gün dahi <laughs> bekleme süresi şart değil. Tavsiye ediliyor. İşte var. Bekleme süresi yok değil. Ama bekleme süresine uymamak nikahı feshetmiyor. Anladın mı? Nikahı engellemiyor. Gittim, hele hele hakim veya memur tanıdıksa yıldırım nikahla. Yani üç gün sonra başka biriyle evlendin. Sonra onunla da anlaşamadın. Sonra onunla da boşandın. İki gün içinde de eski kocana vardın. Böyle var. Örnekler, misaller var. Bir hafta. İslamiyet ise en az sekiz ay. <laughs> Ki gerçek manada evleneceksin. Bana soruyorlar hocam. Ya sahte evlilik yaparlarsa?
Ulan mübarek adam. Adama sormuşlar. Abdestsiz namaz olur mu? Kardeş demiş ben kıldım oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem la'anallahul muhalliline vel mizvakine vel mutlakin. Allah bu tahlil kurumunu zevk için kullananlara, suistimal edenlere lanet etsin diyor. Bir defa uyduruk bir nikahsa o nikah nikah olmuyor. Zina işlemiş oluyor o ikinci beyle. <laughs> Anlatabildim mi yani? <laughs> E şimdi efendim ben zina da olsun. Ulan zinayı kabul ettikten sonra sen ne halt işlersen işte istersen aynı gün değiştir hanımını. Hanım değiştirenler de var haşa yani. <laughs> Allah'ın kanunları bu işte yani. Şimdi anladınız mı? Şimdi Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki eğer üçüncü defa boşadıysa biz diyoruz ki bu hulü üçüncü boşamadır. O zaman bir başka kocayla evleninceye kadar asla diyor yani ikin, birinci kocasına ne olmaz? Helal hale gelmez. İkinci koca onu boşarsa o zaman eski karı kocanın yani eğer Allah'ın kanunlarını yerine getirebilecekleri kanaatindeseler, yine problem çıkacağını düşünüyorlarsa tekrar bir araya gelip evlenmelerinde beis yoktur. Biz işte bu anlatılanlar Allah'ın kanunlarıdır. Çizdiği sınırlardır. Ama kime? Yübeyyinuha, bunları açıklıyor. Li kavmin ya'lemu. Cahillere değil. İlim sahibi insanlara. Efendim ben namaz kıldım abdestsiz oldu. Ulan mübarek. Adam demiş ben kıldım oldu. Caiz mi değil mi? E ben zina ettim işte karıma döndüm. E zina ettiysen ben ne diyeyim sana? Sen zaten bitirmişsin yani. Adam diyor ben hırsızlık ettim para kazandım hocam zekat verebilirim. Ulan Allah belanı versin. Senin de zekatının da. <laughs> Anlatabildim mi? Bu ayeti anlatmak mecburiyetindeydim. Yoksa bu dersi anlayamayız. Sadece bir paragraf okuyacağız.
Tamam hocam.
Anladın? Şimdi gel. Biz hastan bahsediyoruz. Biraz ağıra gireceğiz. Lemma sümme lemma zek zükira veya zekera daha doğru. Ya önüne al.
Hı.
Ya önüne al. Ya sen, sen talebe sensin. Ötekinde muhatap herkes. Ne zaman ki müellif zikredince kat'iyetel hasi. Has kelimelerin. Nedir has kelime? Talak kelimesi. Boşama demek. Hul'u. Boşama demek. Anlatabildim mi? Erade en yuferri'a aleyhi furu'an. Bu has kelimeler kesin hüküm ifade eder. Kaidelerini anlattıktan sonra bazı misaller vermek istedi. Ama misalleri tartışmalı şeylerden veriyor. Fekale şöyle dedi. Veliza yani ey li ifadetil hassi medlulehu kat'an. Yani has bir kelime yani manasını sözlükte kendisine vaz edilen manayı kesin olarak ifade etmesinden dolayı cü'ilel hul'ü.
Kur'an-ı Kerim'de biraz önce okuduğumuz ayette karşılıklı rızayla ama bir kısım fedakarlıklarla boşanma kılınmıştır. Ona hul'u diyoruz. Talaken talak yapılmıştır. La feshen. Şafiiler gibi fesih kabul edilmemiştir. Fesih kabul edilse kocanın üçüncü bir hakkı daha var talakta. Feinneke, zira sen setarifi öğreneceksin. Öğreneceksin dediği bilirsin, öğreneceksin. Anlatacak bunları. Ennel mezkure fi ayetil hul'i. Biraz önce okuduğumuz hul ayetinde zikredilen lafzut talaki, talak kastedilmektedir burada. Anlatabildim mi? Ha. Ve in ulime i'tibaruhu. Bu da çok enteresan. Yani talakın itibar edildiğini, yani hesaba katıldığını bilinse bile fi zikri iftidaiha, kadının bir kısım fedakarlık yapmasını zikrederek, değil mi? Talak ama bu norm, farklı talak. Bir türlü boşan şey yapamıyorlar, anlaşamıyorlar. Diyorlar ki beraber gidelim. Çünkü erkek boşamak istemiyor. Böyle durumlarda hul'a başvuruluyor. Kadın mahkemeye gidiyor. Diyor ki ben şiddetli geçimsizlik var. Talak da bana hak vermedi. Boşanmak istiyorum diyor. Yani o sıkıntıyı çekmek mecburiyetinde değil. Mahkeme karar veriyor. Diyor ki o zaman karşılıklı rızayla öyle mi? Bazı tavizler istiyorum diyor koca. Ben nafaka ödemek istemiyorum veya işte mehrini iade istiyorum. <laughs> Mehrini vermediysem vermek istemiyorum. Bu, bunlar fedakarlık. Hmm. İftida ediyor. Bir tariki beyanı darureti, yani zaruri hali açıklayarak. Hmm. Febade ma'tubire. Bak bu çok önemli. Ne zaman ki hul' talak gibi kabul edildi, bir eyi tarikin kâne, hangi yolla olursa olsun. İster fidye, fidye dediği fedakarlık yaparak işte bir kısım, ister hiç taviz vermeden olsun. Kâne yufidu medluluhu medlulehu kat'an. Anlatabildim mi? Kesinlikle manasını ifade eder. Likevnihi hassan. Çünkü hul' kelimesi boşamada has bir kelimedir. Fela yekunu bimanel feshi. Fesih manasına değildir. Kema ruviye ani'ş Şafii. İmam Şafii'den nakledildiğine göre. Li'enne fihi, çünkü hul' kelimesini yani fesih olarak kabul edersen iptalen li amelil hassi, yani talak manasında has durumda olan hul' kelimesinin manasını iptal etmiş oluyorsun. Feiza zahara kevnuhu biha min hadel bab, Yani bu babdan olduğu ortaya çıkınca, bu bab dediği has olduğu ortaya çıkınca fel i'tizaru an terkihi, yani onu terk etmek, bu manayı terk etmek. Bi enne kevnehu min hadel babi leyse bi zahir. Yani tamam da hul'ün talak cinsinden olduğu açık değil efendim şeklinde Şafiilerin ileri sürdüğü gerekçe leyse bi zahir. Asıl açık olmayan onlarınkidir. <laughs> Böyle cevap veriyor. İlmi cevaplar. Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Hmm. Ama bu ayeti unutma. Gelecek derste de aynen devam edeceğiz. <laughs>